Referandumda kim evet kim hayır diyecek diye tartışıla dursun. Siyasi partiler şimdiden kararlarını açıklamaya başladılar. Hattımızda Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Doktor Abdullah Terzi Beyefendi var. Sayın Terzi, dün bir açıklama yapmıştınız. Bugün de yine bu açıklamanın devamı niteliğinde olan bir başka açıklama daha yapacaksınız. Buyurun efendim, sizin ifadeleriniz konuya ilişkin neler olacak?
Efendim iyi yayınlar diliyorum. Ben de dünkü açıklamamız çok açık ve net bir ifadeyle birlikte Bağımsız Türkiye Partisi'nin Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in ve partimizin yetkili kurullarının bu çerçevede referandumla tabanı, daha doğrusu teşkilatımızı ve üyelerimizi tamamen serbest bıraktığımıza dair bir açıklamaydı. Yani biz referandumda ne evet dedik ne hayır dedik. Tabanımızı kendi özgür iradesiyle beraber baş başa bırakıyoruz. Demokratik tavırlarını ve davranışlarını sergilemelerini istiyoruz. Bu gayet normal bir tutumdur ama maalesef bugün bu açıklamamızdan sonra bazı maksatlı çevrelerin farklı yorumlarına şahit olduk. Doğrusu sol kesimden gelen böyle açıklamalara da tam bir anlam veremedik. Ama ben şunu özellikle Faruk Bey'e hatırlatmak istiyorum. 7 Haziran 2015 seçimleri öncesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanından genel merkezlerine yoğun bir talep oldu. Bunlar bize de iletildi. Yani CHP ile beraber bir ittifak içerisinde olmamız konusunda yoğun teşkilat talepleri oldu. Bu CHP tabanından da genel merkeze yansıdı. Bunun üzerine bizler de bu sese kulak vererek Sayın Kılıçdaroğlu'yla 2015 öncesi görüştük. Bu görüşmede Fuat Şengül Bey, Genel Başkan Yardımcımız, Selim Kotil Beyler de vardı. Ve biz gerekçelerimizi ifade ettik. Kendisi de gerekçelerini ifade etti ve 3 kez tamam dedi, ben bu işin olmasını istiyorum, evet diyorum dedi ve size haber edeceğim dedi. Ve maalesef 15 gün sonra hangi lobilerin, çevrelerin etkisiyle olduğunu bilemiyoruz ama Sayın Kılıçdaroğlu hayır cevabını verdi.
Evet.
Şimdi bugün bize bunları yönlendiren kesimdeki arkadaşlar Sayın Kılıçdaroğlu'na sorsunlar. Yani siz bu hayır cevabını kimin etkisiyle ve kimin tesiriyle beraber verdiniz? Biz şimdi bu şartlarda sizin kimin adına davrandığınızı anlayamadığımız ve bir ortamda sizin nerenizle beraber ittifak edeceğiz ve yola çıkacağız? Hatırlarsanız 2010 referandumunda da çok enteresandır. Halkçılık söylemiyle beraber Kampanyaya katılanlar o gün tatile çıkmışlardı. Ve milliyetçi söylemlerle yola çıkanlar sandığa gitmemişlerdi ve 2010 referandumunda hayır çıkmayarak bugünün taşlarını o gün döşediler ve bunun sorumluluğunun altına girdiler. Bağımsız Türkiye Partisi kadroları ise o gün ellerindeki ekmek paralarını, çocuklarının nafakalarını broşür yaparak, kapı kapı dolaşarak o gün o çalışmaları yapmış kadrolardır. Onun için bizim şu an yaptığımız şey çok net. Seçmenimizi serbest bırakıyoruz. Kendi aklı, bilgisi ve iradesiyle beraber, hür iradesiyle beraber tercihini kullansın istiyoruz. Bu çok net bir tutumdur ve bunu açıkça ifade ediyoruz. Parti olarak evet demiyoruz, hayır demiyoruz. Genel merkez, il teşkilatlarımız, ilçe teşkilatlarımız bu şekilde bir renk ortaya koymuyorlar. Ama her bir birbiri Türk vatandaşı olan, ülkesiyle, vatanıyla, devletiyle birlik ve beraber hassas olan insanlarımızı kendi hür iradesiyle beraber seçimde oy kullanmaya, tercih kullanmaya bırakıyoruz. Bir de şöyle bir şey var Faruk Bey, milleti bu ortamda kavgaya sürüklemenin bir anlamı da yok. Yani meclisteki o çirkin kavgaların halk katmanlarına, tabanlarına inmesine sebep olmak çok büyük bir vebaldir ve ülkemizin dış tehditler ve iç tehditler içerisinde böyle bir kaos ortamına girmemesi gerektiği kanaatindeyiz. Bağımsız Türkiye Partisi şunu ifade edeyim. Parti programında yer alan tüm görüşlere sonuna kadar bağlı ve ilkeli tutumuyla birlikte demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nin bekasını, vatanının bekasını ve bütünlüğünü, Türk milletinin bütünlüğünü temin için siyasi çabalarını sürdürecektir diyorum.
Çok teşekkürler Sayın Terzi. Bakalım ilerleyen günlerde yine siyasilerden diğer açıklamalar da ekranlarımızda olacak. Ama çok teşekkürler, gerçekten vakit ayırarak yayınımıza katıldınız ve bütün bu tartışmalara da son noktayı koymuş oldunuz.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim efendim.
Teşekkürler efendim.